Türkiye'de bir konut hamlesi var biliyorsunuz. Dar gelirlilere, peşinden orta gelirlilere. Hep bunları konuştuk ama bunları konuşurken müteahhitler noktasından hiç bakmadık. Yani en azından Haberde İmza T V olarak biz bakmadık. Maltepe'nin önde gelen firmalarından Satıroğlu İnşaat'tayız şu an. Ee, Metin Satıroğlu ile konuşacağız. Bakalım müteahhitler bu hamlelere nasıl bakıyor, nasıl değerlendiriyor, etkileri ne? Şimdi bu soruların hepsini Metin Satıroğlu'na soracağız. Metin Bey merhabalar.
Ben sektörün e, sadece devlet tarafından yapılan şu andaki e, kredi bazlı çalışmayı değil de öncesinde maliyetlerle alakalı yapılan bu çalışmanın ne kadar faydalı olacağıyla alakalı sizi bilgilendireyim. E, malum ülkemizde e, bir buçuk iki yıldır bir e, enflasyon e, derdimiz var, e, sorunumuz var. iki artı bir daireler bölgemizde dar gelirli insanların alabileceği dairelerin rakamları üç milyonla dört milyon arasındaki banda sıkıştı. E, iki çalışanlı bir ailenin iki milyon kredi çekmeden minimum iki milyon, yani insanların iki milyon biriktirme şansı zor şu andaki e, pozisyona göre. Önceden e, bu üç milyonla dört milyon arasındaki bu banttaki dairelerin fiyatları dört yüz bin beş yüz bin bandındayken oraya çıktı bu fiyatlar. E, maliyet, işte bu maliyeti anlatmaya çalışayım ki insanlar e, sıfır nokta altmış dokuz kredi oranından dolayı mı bu fiyatlar buraya çıktı, müteahhitin cebine mi giriyor sorusunu cevaplandırmış olalım. Emtia artışından bahsedeceğim size. Ee, bu böyle yüzde onluk, yüzde yirmilik, yüzde otuzluk artışlar değil. bire üç, bire beş artış oranlarıyla e, karşılaşıyoruz. E, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir ikinci altı ay ve e, iki bin yirmi ikinin tamamında demirde dehşet bir yükseliş vardı. Beton fiyatları belli bir standartta yürüyor. iki bin yirmi ikinin ikinci altıncı ayı ve Ocak ayı itibariyle betonda dehşet bir artış var. Demiri de e, yüzde oranı olarak geçmiş bir durum. E, biz bunlarla mücadele ederken ülkemizde e, hiç olmayacağını düşündüğümüz işçi krizine girdik. Yani ara eleman sorunumuz var. Kesinlikle. Ve bu e, büyük bir maliyet farkı oluşturdu bizde. Neden? Bizim kalfa statüsünde dediğimiz alt taşeronumuz, demircimiz, kalıpçımız, duvarcımız artık bulunamaz vaziyete geldi. E, yurt dışından e, çalışan, şu anda ülkemizde mülteci durumunda olan insanların çalışma izni olmadığından dolayı bizim gibi e, sektörde belli aşamada olan firmalar çalıştıramıyoruz biz yabancı e, eleman. Dolayısıyla bu maliyet artışı, evet bu maliyet artışı bütün daire fiyatlarını tetikleyen artışlar oldu. Bizim <clears throat> dört yüz bin T L'ye sattığımızda e, maliyetimiz üç yüz bin T L ise Bugün dört milyona sattığımız dairenin maliyeti üç milyon değil maalesef. üç buçuk milyonlara çıktı. Burada aslında müteahhitin cebinde de azaldı. Yani o kadar artış olmasına rağmen müteahhitin kar oranı yüzdeye vurduğunuz zaman azaldı. Ee, burada insanlar şöyle de bakıyor olabilir. Yani üç milyonluk dairede müteahhit bir milyon T L kazandığında büyük bir para gibi görünse de bugün en küçük inşaatın maliyeti on milyonun üzerindedir. Yani on daireli bir yapının yapı maliyeti on milyon T L. Büyük sermayelerle yapılan işlerdir müteahhitlik e, sektöründeki işler. Banka getirisini kazandığımızda biz şu anda e, iyi para kazanıyoruz gözüyle bakmak zorunda bakıyoruz şu anda. E, yani nasıl anlatayım? Bir projenin başlamasıyla bitimi arasında iki yıllık bir süreç geçiyor. Bugün banka e, faiz oranları yüzde yirmilerin üzerinde. Yani iki yıl ben paramı bankada bloke etsem yüzde kırk ile yüzde elli arasında bir faiz alacağım. Doğru mu? Hiç de riske girmemiş olacağım. Dolayısıyla biz bankada paramızı tutmaktansa istihdama katalım, iş yapalım, çalışalım, e, devam edelim diyoruz. En azından banka getirisini kazanalım. Neye tekabül etmesi lazım bizim daire bazında kazancımız? yüzde elliye ki biz e, risk alıyoruz. Paramızı bankada tutmuyoruz ama risk alıyoruz. Paramızı riske atıyoruz. E, kazanmama durumumuz da var çünkü. En azından bir daireden e, bir milyon koyuyorsanız bankanın getirisine baktığınızda yüzde ellisini beş yüz bin T L kazanmamız gerekirken o yüzde ellilik kazançtan vazgeçtik. yüzde otuz kazanmaya kalktığımızda işte rakamlar buraya çıkıyor. E, sektörümüzde e, devletin belli e, standartlar getirmiş olması her ne kadar e, düşmeyecektir. Aslında gittikçe iyiye gidiyoruz. Kötü gibi görünse de bu sektörde belli e, kriterler getirilerek aslında iyiye bir doğru bir gidişat var. Bir geçiş dönemi yaşıyoruz. O geçiş dönemimizi şu anda insanlarımız e, hazmedemedi, algılayamadı daha. Niye? Piyasada esnafa uygun müteahhit grubu oluşacak artık. E, müteahhitlik sınıfları oluşturuldu. Teminat mektuplarımız artık kentsel dönüşümde e, ilgili belediye teminat mektuplarını veriyoruz. Bu kriterleri e, oluşturamayan müteahhitler de dolayısıyla sektörden çekilmek zorunda kaldılar. Piyasadaki şu anda arzı oluşturan müteahhit grubu hepsi güvenilir, düzgün firmalardan oluşuyor. Parasını teslim ettiği kurumun en azından bir güvenilirliği e, oluşturuldu piyasada bu geçişle. Evler boşaltıldı, yapılar yıkıldı, insanlar sokakta kaldı, e, tekrar inşaat yapılamadı. Ne için? Çünkü o zaman böyle bir kriterimiz yoktu. Kentsel dönüşüm yapılır iken yüzde onluk dahi olsa bir teminat mektubu bağlayıcı oluyor. Seviye ile satış yapıyorsunuz artık. Yani on daire hak edişiniz var ise siz on dairenin onunu da başladığınızda satamıyorsunuz. İnşaat seviyeniz yüzde yirmide ise yüzde onunu satıyorsunuz. Tabii ki biz bölgemizde yaklaşık yirmi yıldır faaliyet gösteren sadece Maltepe bölgesinde kuruluşumuz yaklaşık elli yıla dayanır. yirmi yılda da sadece Maltepe'de istihdam gösteren bir firmayız. Yaklaşık son beş yılımızda bin beş yüz konuta ulaştık Maltepe'de. altı yedi yıllık süreçte bin beş yüzün üzerine çıkarttık e, Maltepe'deki ürettiğimiz konut sayısını. E, mutlaka bulunacağız e, bu yeni programın içerisine. E, biz de şöyle söyleyelim, birkaç proje olduğundan dolayı bölgesel e, iki milyondan bir artı birlerin e, veya açık mutfaklı iki artı birlerin iki milyondan başlayıp e, altı yedi milyona kadar çıkan iki artı bir, üç artı bir dübleks daire seçenekleri olduğundan dolayı bizde birçok seçenek olduğu için bizi tercih edeceklerdir. Bir proje ile gittiğimizde e, bir tek tip, evet tek tip daire var elimizde.
Kısıtlı kalmıyor.
Bunun işte rakamı e, üç milyondur. Orada e, kişinin kriterine uyar uymaz. Oysa bize gelen kişi bir pazara gelmiş gibi. Bizde bir evet, evet, evet e, birçok proje olduğundan dolayı.
Seçme, seçim yapabilecek tercih olacak. Peki bu, bu
Belki şu anda vatandaşların bir kısmının bilip bir kısmının bilmediği e, bazı kriterleri var. E, devletimizin açıklamış olduğu bu e, programın diyelim ben genel olarak baktığımızda. Birincisi daha önceden hiç konut sahibi olmamış olması. İkincisi bir yıl içerisinde konutunu da satmamış olması. Yani e, örnek veriyorum, bu e, kredi dilimi açıklandı. Benim üzerimde daire var.
hemen
Ben hemen satıp yenisini alayım e, de olmayacak. Öncesinde açıklanan e, şeylerde e, kredi düşüş e, programlarında bunlar göze alınmamıştı. Birçok ihtiyacı olan alamazken parası olan ulaşmıştı sadece e, konuta. Şu anda açıklanan e, bu kredi dilimi belli kriterlere dayandırılarak e, halkın ihtiyacı olanın konut sahibi olabilmesine e, imkan tanıyor.
imkan tanıyacak.
Evet, imkan tanıyacak.
Peki bir de bu projede şey var, müteahhitler de kredi alabiliyorlar yirmi beş milyon.
Bu e, şöyle aslında e, inşaat sektörü son beş yılda çok sıkıştırıldı. E, sıkıntıya.
İşte rahatlatacak mı?
E, tabii ki e, K G F kredisi dediğimiz kredi dilimi eğer e, benim devletimizden e, istediğim aslında şudur. Her ne kadar biz talebi çoğaltmak için konut kredi faizini düşürüyor isek de arzı çoğaltıp e, istihdam yaratmak için bugün e, bizim insanımız yurt dışına çalışmaya niye gitsin bizde iş varsa? Doğru mu? Arzı çoğaltmak için de iş adamının önünü açmak için ona uygun e, oranlarda kredi desteği sağlaması lazım. E, Cumhurbaşkanı
yirmi beş milyon gibi bir rakam sizce nasıl bir rakam?
genel için o e, olarak
Müteahhit, müteahhitlere vereceğiz.
e,
Söylendi kredi olarak.
İnanın e, ölçeğine göre değişecektir. Belki yirmi beş milyon T L'lik e, bir müteahhitin yirmi beş milyon T L bile ihtiyacı olmayacaktır. beş milyon, on milyon, üç milyon, iki milyonla dönecek olan firmalar vardır ölçeğine göre. Tabii orta ölçekte e, örnek veriyorum bizim gibi B belgesine sahip, C belgesine sahip, e, A'ya çıkmıyorum hatta, yani D'ye, E'ye sahip olan firmalar e, o e, oradaki yapmış olduğu inşaat metrekaresine göre bundan faydalanacaktır. E, yirmi beş taban, tavan rakamlı çok iyi bir oran, e, piyasayı rahatlatacağını düşünüyorum. Az önce ba-, e, bahsetmiş olduğumuz kriterlerden dolayı bu kriterlerdeki kalan müteahhitler almış olduğu krediyi de geri ödeyecektir. Önceki gibi de olmayacaktır. Krediler çekildi ama istihdama dönüştürülemedi, ödeyemedi, haczedildi gibi durumlar da ol-, olmayacaktır. Çünkü artık, e, gerçekten düzgün firmalar şu anda istihdam sağlıyorlar. Hiç sermayesi olmayan bir insanın yirmi beş milyonluk bir projede yirmi beş milyonu kredi çekerek e, yap, yapsa dahi e, başarılı olamayacaktır. Yani dolayısıyla ona eksi bakiye yazacaktır. Siz yirmi beş milyon krediyi ancak e, iki yüz milyonluk bir projede yirmi beş milyonluk krediye ihtiyacınız olabilir. Onu kullanırsanız ona o bile yani dörtte birlik dilim bile fazladır projede e, kredilendireceğiniz dilim. Çünkü kazancınız zaten o kadardır. Bir dilim, bir kısmını zaten az da olsa faiz oranı vardır. O götürecektir. Ancak beşte birlik, altıda birlik dilimini kredilendirebilirsiniz projenizin. Ama e, en azından hem işvereni hem de daire ihtiyacı olan gerçek kesimin yüzde ellisinin sorununu çözeceğine inanıyorum. E, niçin yüzde ellisinin? yüzde yüzünün kriterleri o kredileri kullanmaya müsait olmayacaktır bir. İkincisi zaten piyasada daralan bir piyasa olduğu için o kadar bitmiş dairede yok bugün büyük şehirlerimizde. Üç büyük şehirde biliyorsunuz daire sahibi olabilmek için beş büyük şehirde orada ikamet ediyor olmanız da e, gerekecek. E, ben gerçek e, talebi karşılayacak bir daire, e, bitmiş daire e, stoğunun olduğuna şu anda inanmıyorum. Pandemi sürecinden sonra duran bir inşaat vardı. Herkes elindeki şantiyeleri bitirip teslim etmek.
Yine bir kredi çıktı o zaman.
Evet, orada bir e, kredi olayı çıkmıştı. Zaten bir dönüşüm sağlanmıştı. Tekrar e, pandemi sonrası iki bin yirmi bir sonu iki bin yirmi iki başı gibi şantiyeler başladı. Ya bitmek üzere olanlar var ya yarı aşamasında. Zaten bu tespit edilmiştir. Onun için e, Bu inşaattan kredi kullanma e, desteğini de gösterdi. Ama burada tabii ki e, imalatçı firmanın bir garantörlüğü isteniyor e, banka nezdinde ama o tespit edilerek zaten o madde konmuştur diye düşünüyorum şahsi düşünce. Alıcılara imkanı olanlar mutlak bu süreçte bu süreci değerlendirip bir konut sahibi olsunlar. Ülkemizdeki e, enflasyonun en az bir yıl daha e, süreceğini düşünüyorum. E, alınan konut e, büyük bir kar sağlayacaktır. Niçin kar sağlayacaktır? Emtiadaki artış durmayacağı için daire fiyatları tekrar yüzde yüz bir artış gösterecektir diye düşünüyorum önümüzdeki yıl itibarı ile. Ee, yine trendi kaçırmış olacaklar. Yani iki bin yirmi ikide iki milyona alabildikleri konutu bugün üç milyon, üç buçuk milyon e, T L'den e, bahsediyoruz. Bu buradaki o bir buçuk milyon T L müteahhit karı değildir. Bu emtiadan e, kaynaklı, navlondan kaynaklı e, bir maliyet farkıdır. Bu aynı şekilde iki bin yirmi üçün sonu iki bin yirmi dört başı gibi de aynı iki bin yirmi iki yirmi üç geçişi gibi olacak. E, geri ödemede on bin T L'lik bir aylık ödemenin iki bin yirmi dörtte bugünkü beş bin T L değerinde olacağını düşünerek e, sıkıntı yaşamayacaklarını düşünüyorum. Maaşlar artacak, oysa ödeme rakamı sabit olacak, gelir artacak ama gider aynı sabit kalacağı için orada ben e, alıcı vatandaşlarımızın bugün imkanı varsa konut sahibi olmalarını e, ısrarla öneriyorum. E, belki ilk altı ay bir ödeme zorluğu çekseler de altı ay sonrası e, rahatlamayı görecek, yaşayacaklardır. Bu süreçler daha öncesinde e, seksen üçte Özal döneminde, doksan üçte Çiller e, hükümeti döneminde maalesef ülkemizde yaşandı. E, bugünkü ülkemizin bulunmuş olduğu konjonktür itibariyle her on yılda bir, on beş yılda bir bizim ekonomik e, olarak sıkıntıya düşürüp ülkemizde bu enflasyonu patlatıyorlar. E, şu anda o süreci yaşıyoruz. Ben teşekkür ediyorum. E, bu fırsatı verdiğiniz için hem vatandaşlarımızı bilgilendirmek açısından hem de e, firmamızın e, bölgemizdeki e, insanlara bakış açısı, onların konut sahibi olmaları için elinden gelen e, nasıl diyelim çalışmaları e, yaptığı için e, bunu da bizim halkımıza anlatmamıza fırsat verdiğinizden dolayı tekrar teşekkür ediyorum size. İyi yayınlar.